Selamünaleyküm, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız e, fırtınadan dolayı bir nebze bir tedirginlik oldu geceden beri. E, aşırı derecede fırtına var. Dün hatta zaten e, bazı bazı böyle yağışlar vardı. Ortalıkta gözüken bir şeyler yok ama uçtu bir yerler yani. Uçtu. Baş aşırı derecede rüzgar var. Geceden beri bu şekilde. Zaten şey, oturma odası elli altı. <laughs> Çamaşırlar. Burada da mavi. Gördüğünüz üzere ortalık elli altı. Bir yandan çamaşır, bir yandan şey. Makinem bitmek üzere. Saçlar başlar dağınık, kusura bakmayın. Ay, oturma odası dağınık, mutfak dağınık, ben dağınık. Anlatamam size. Bir yandan kahvaltı hazırlamaya çalışıyorum. Makinem bitmek üzere. Kusura bakmayın. <laughs> Şöyle kapımı biraz açayım. Son sıktırma işlemi. Çayımı demledim. Bir yandan dedim ki ortalık bayağı bir dağıldı. Ay neden duman oldu böyle? Şeyin dibini tutturuyordum neredeyse. Ondan duman oldu. Ben de diyorum ki neden duman oldu bir anda? Makineden korktum, inanmazsınız. Makinemin sıkmasında bir sıkıntı var. Büyük bir ihtimal bu alt e, tahliye yeri var ya, büyük bir ihtimal oradan su boşaltmamız gerekiyor. İki kere sıktırıyorum. Hatta bunu ben kapatayım şimdiden. Zaten sıkmayacak. Dünden beri zaten içeride bir şekilde kurutmaya çalışıyorum ister istemez.
Dışarıda çok güzel bir hava var. <laughs> Esintili bir hava, şu anda ben yanıyorum. Neden kapı pencere kapalı? Daral geliyor, gelemiyorum. Şurada peynirimi süzdürmüştüm. Şöyle. Şu peynirlerimi şuraya koyayım. Oo, Ege uyanmış. Erken yattı. Uyuyakalmış çocuğum benim. Uyuyakalmış. Ay. Misafir gelecek. Peynir düşürdüm. Bilmem, biz de öyle derler açıkçası, öyle söyleyeyim. Ağzından bir lokma düştüğü zaman. Dedim ya, erken uyuyakalmış Ege. Film izlerken. Bu aralar böyle dizi tarzında filmler var. Onlara takılmış. Onları izliyor. Böyle serilerini bitirmek için uğraşıyor. Sezgin de kalktı. Güzel. Tam zamanı. Onlar kalktığına göre patateslerim çok az bir şey patates kızartayım dedim. Böyle bir şeyler hazırladım. Ee, yoğurt soslu ekmek yaptım. Yumurtalı. Genelde pazar klasiği gibi bir şey oldu bizde artık o. Böyle bayat ekmekleri değerlendiriyoruz en azından. Klasikten ziyade değerlendiriyoruz. Neyse, bizimkilere ben bir bakayım. Tekrar görüşürüz inşallah. Ne yapalım ne yapalım dedik. Kıymalı makarna yapalım. Adı üstünde. Normalde hani bolognese soslu bilmem ne deniyor ama bildiğimiz kremalı, ay kremalı diyorum ya. Kremalı yapacağız, doğru. Kıymalı makarna yapacağız. Bolognese soslu değil de kıymalı, e, kremalı e, makarna yapacağız. Şöyle kremamız var. Ama biz kremayı e, şeye, siz söyleyin. Ne onun adı? Şeye koyacağız. Ee, makarnaya. Öyle söyleyeyim size.
Kendi damak zevkimize göre yapacağız biz bunu böyle. Böyle güzelce, daha doğrusu Ege'nin istediğiyle, nasıl Ege'nin istediği gibi ee, ayrı ayrı yapacağız. Kremalı bir makarna yapacağız. Ee, üzerine de kıyma sosumuzu yapacağız. Ne yaptım? Ee, kıymamı güzelce açtım. Soğanlarımı, büyük bir baş soğan, iki diş sarımsak koydum. Ege çok domates istemedi. Anne domates sosu koyma da dedi. Çok az koy dedi. Küçücük bir domates doğradım, içine koydum lezzet versin diye. Yoksa anne dedi domates koymasan da olur demişti. Çok az bir şöyle dilediğimiz baharatları koyacağız. O salça yeter mi? Şöyle bir tane daha koyayım, tamam. Ee, ne var? Pul biber var, kekik var, karabiber var. Biraz tuz ekledim. Salçanın kokusu çıkasıya kadar. Çok azıcık da kimyon koyacağım. Şöyle şuraya da karabiber. Şunu da bir açalım. Açamadım. Normalde şey duymuştum ben. Birinden duydum ama bayağı bir zaman oldu. Soğanı kavururken karabiber attığınız zaman, az bir karabiber attığınız zaman e, daha da bir lezzetli oluyor diye duymuştum yemeği. Öyle söyleyeyim. Duyduğumun yalancısıyım diyeyim. <laughs> Öyle duymuştum. Şimdi salçanın kokusu iyice çıksın.
Ee, normalde çabuk makarnayla yapılıyor genelde böyle ama bizde şöyle burgu varmış. İki paket değil, bir buçuk paket yapacağız. Ege makarnayı çok seviyor biliyorsunuz. Şunu ben biraz daha kısayım. Hı. Salçanın kokusu zaten çıktı. Biraz pul biber acılı olsun. Şey, ee, ne o? Pul biberim azmış. Anne dedim biraz acılı olsun. O zaman dedim pul biber al. Karabiberini eklemiştim zaten. Biraz kekik. Biraz buna ben e, su ekleyeceğim. E, daha da e, biraz özleşsin diye bir taşım daha kaynatacağım. Yavaş yavaş şöyle. Ondan sonra makarnamızı da yaptıktan sonra zaten bu hazır olsun. Bunun ısıtması kolay. Şöyle az bir şey. Biraz daha. Kapağını kapatacağım. Biraz şöyle güzelce kaynasın. Bir tıngırdasın şöyle bir. Şöyle. Kapağını kapatalım. Pişe dursun. Makarnalarımız da burada. Hop. Makarna işlemimiz basit zaten. Çok bir zahmetli bir e, şey değil. Bu makarnayı çok seviyorum ben. E, güzel. Pişmesi falan güzel. Böyle e, şey gibi, hamur gibi olmuyor. Böyle dağılma, e, parçalanma şeyi olmuyor. Ben bu makarnayı seviyorum. Uf ay. Demir yamuk zannettim. Düzelteyim dedim. Bu sefer elimi yaktım, iyi mi?
Ay ben buz koyayım hemen. Ay çok yandı parmağım. <laughs> Makarnamız sonunda pişti. Ege dedi ki en sonunda normalde e, kremalı makarnayı ve üzerine kıymayı koyacaktık. Anne dedi karıştıralım mı dedi. Sen bilirsin oğlum. Bir öyle bir böyle. Hadi nasıl istiyorsan öyle olsun dedim. En son makarnamızın hali bu şekilde. Oğlumla ikimizin ellerine sağlık. Biraz da geldi gitti karıştırdı. Eli de değdi. E, lezzeti de güzeldir umarım. Bize afiyet olsun. Deneyenlere de şimdiden şimdiden ellerine sağlık.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlarınız olsun. Biz akşam ettik gene. <laughs> Günler çok şey e, kısaldı.
Tabii. Aynen. Ya, hava bir de bir soğudu.
Aynen şey zaten e, dün dünden beri bayağı bir şiddetli rüzgar var. E, gece bir fırtına vardı.
Evet, sağlam. Bayağı bir Antalya'da bayağı bir hasar verdi yani.
Evet, buraya bir Günüsu'nun peteği mi artık?
Paneli ön, aynen.
Petek mi panel mi diyorlar neyse.
Güneşten alıp şey, ısıttığı şey.
Ha, petek herhalde olması lazım.
Aynen.
O uçmuş ama kimin uçtuğu, nereden geldiği bilinmiyor. Sadece iki buçuk muydu saat?
Aynen iki, iki buçuk gibi.
İki buçuk civarı falandı. Bir sesle tabii e, uyan, ya uyanma değil, uyumuyorduk zaten biz. Paldır küldür e, giriş şey, birinci kattaki abi. O da hani çatıdan bir şey uçtuğunu falan zannediyor ama bizim çatıyla bir alakası yokmuş. Ama kimin çatısından geldi bilmiyoruz. Bahçeye gördüğünüz üzere küçük bir şey çekmiştim. Ee, ne onun adı? Tabii akşam ne geldiğini ne olduğunu bilmiyorsun. Ancak bir sesle e, bir paldır küldür bir ses oldu ama bayağı bir şiddetliydi.
Ya pan şey hmm, bizim Soner var. Tamponcu yani tampon tamircisi. Onların o mahallede kaç tane arabaya hasar vermiş.
Hmm, vermiştir gerçekten.
Aynen.
Çatılar uçmuş, Aksu zaten hortum varmış.
Tabii.
Haberlerde de falan da izliyoruz ediyoruz. Mavicim hiç uyuyamadı dün.
Evet, şimdi de
Kıyamam, hiç uyuyamadı ama sabahtan beri de rüzgarın sesi biraz daha şey oldu. Ee, sabahtan beri uyuyor. Rahat. Biraz kalabalık evin içi ama gene de fırsat buldukça.
tabii rüzgarın sesinden ziyade şey soğukta bir anda geldi.
Ya soğuk bir yandan hani kıvrılıp yatıyor, bir şeyler yapıyor, şey yapıyor, ediyor ama sese karşı aşırı bir hassasiyeti var. Hiçbir şekilde şey yapamadı. Dün uyuyamadı yani. Evin kalabalık olmasına rağmen normalde pazar günleri genelde kalabalık olunca bunlar da olunca uyuyamıyor. Ama e, artık e, o sesten ziyade bunların kalabalığı çok da sorun teşkil etmedi onun için.
Aynen.
Sabahtan beri garibim kalkıyor, bir tuvaletine giriyor, suyunu içiyor, iyi mamasını yiyor, geri yatıyor. Bir iki sevdiriyor kendini.
Ama bugün rahat uyur herhalde. Zaten şey kesildi.
Uyur uyur.
Baya baya bir kesildi. Tabi biraz var ama o soğukluk falan biraz kırıldı. Güne bakış, o rüzgar bayağı bir şiddetliydi. Hatta sabah Ege markete gitti. Sabah.
Soğuk mu?
Hı? O rüzgar kesildi.
Anlamadım ya. Ha tabii şiddetli rüzgar tabii.
Kesildi. Soğukluk var gene canım. Dışarıda şey var.
Soğuk. Şimdi işte kış geldi yani. Sağa sola yani şey yağdı. Kar da yağdı.
Çok yere yağmış kar. Ee, ama bu rüzgar hem yağmur hem fırtına e, gerçekten bayağı yeri, seraları çok kötü şekilde e, bayağı bir etkilemiş.
Tabii tarih
Çatılar uçmuş, ağaçlar devrilmiş. E, ama can kaybı var mı yok mu hiç de duymadım ama ya.
bu var bazı ilçelerim, illerimizde var.
Ama hiçbir can aldı bilmem ne falan muhabbeti olmadı. Ben duymadım te- haberlerde.
Haberlerde de söyledi.
Allah Allah, ben niye görmedim?
Tabii yani hatta çatı uçmuş. İki kişi, biri ağır yaralı, biri vefat ediyor. Allah rahmet eylesin.
Ha ha ha, bir tane evet oldu. Neredeydi tam olarak o bir yerde gösterdi de.
Ee, İstanbul'da da var.
Ama çoğu yerde bu şekildeymiş, illerde.
İşte İstanbul'da bir bayan denize düşüyor fotoğraf çektirirken.
Rabbim hmm,
Bagajı attı. İkisi de şu an çıkıyor, ara aranıyor yani.
aynen onlar kaybolmuşlar denizde.
Yani Allah yardım, Allah rahmet eylesin. Hani hastanedekilere de Allah acil şifalar versin yani.
Amin, Rabbim beterinden korusun. Ee, sanayide var mıydı böyle yıkılan dökülen bir yerler?
O sanayi birbirine girmiş zaten.
Aa.
Tabii her yer şey zaten kağıt ne o? Plastik çatılardaki.
Zaten bir şey atıyorum bu burada ya dışarıda bunu e, o şeyde fırtınada bulma imkanınız yok genelde. Ben balkona baktım ama bir eksilen bir şey yok gibiydi.
Aynen.
Bilmiyorum yani, varsa da zaten yarın bir gün aradığımız zaman aa bu yokmuş dersek büyük bir ihtimal öyle şeydir ama örtü falan şeyler falan duruyor.
Ya çoğu şey zaten şey ya.
Çamaşır kurutma işlemlerimizi bugün genelde evin içinde yaptık. Bugün sadece işte biraz rüzgar kesilince e, ceketleri falan yıkamıştım. Uçma uçma olmadı Allah'tan ama geceki fırtınayla şuradakiler bile yazık ne yaptılar? Hani balkonda bir sürü çiçekler falan var. Perdeyi tutacağım diye uğraşıyorlar. Şeyleri yapacağım diye uğraşıyor. Bir bağırıltı bir şey. Millet bir bayağı bir telaşeye verdi isterseniz verilmeyecek gibi de değildi yani açıkçası.
Aynen.
Ege hatta bir markete gittik. Anne bu soğukta markete bile gidilecek gibi değildi. Dondum anne diyor.
Şimdi daha çok soğuk.
Tabii güneş gittikten sonra.
Yani Allah dışarıda kalan evsizlere yardım etsin. Hayvanlara, sokak hayvanlara yardım etsin.
Amin amin. Ya dün gerçekten akşam bol bol dua ettik.
Çok zor.
Rabbim dışarıda olanlara e, yardım etsin. Hani bir sığınma yeri e, göstersin gibicesinden bayağı bir dua ettik. Gerçekten zor. Hani biz evin içinde böyle o falan yapıyoruz. Hani dışarıda gerçekten düşünemiyorum. Hani barınacak bir yeri yok.
E, sığınacak bir yeri yoksa gerçekten çok zor.
Antalya'ya diyorduk kış gelmedi, kış gelmedi. Kış şimdi sağlam geldi.
Kasım bitmek üzere. Kasım'ın son bir haftası. Doğru mu?
Sağlam geldi yani.
Bu arada geç de olsa Öğretmenler Günü kutlu olsun. Öğretmenli adaylarımız var.
Evet.
Hani çok atanmak isteyenler var. Onların da inşallah atanmaları bir an evvel gerçekleşir. E, tabii nice öğretmenlerimiz var. Elleri öpülesi. De hani çok e, öğretmenlerimiz de var yani.
E, tabii
Neyse bugün bu kadar diyelim.
Diyelim. Ama öğretmenlerimizin de e, yerleri ayrı. Çocuklarımızı bir yere getiriyorlar. Eğitim aileden başlıyor. Sonra öğretmenlerimiz de devam ediyor.
Evet.
Ne yapalım? Bugünlük bu kadar diyelim. Sürçülisan ettikse affola. Kendinize iyi bakın.
Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.